Merhaba sevgili dostlarım. Geçen yıldan beri sürekli dile getirdiğimiz engelli maaşı alanlara ve evde bakım maaşı alanlara emeklilerde olduğu gibi bayram ikramiyesi verilmesini talep ediyoruz. Aslında sosyal devlet ilkesi gereği sadece bu maaşı alanlara değil, tüm engelli bireylere verilmesi gereken bir sosyal yardım gözüyle bakıyorum bu ikramiyelere. Engelli bireyler ve aileleri bu dünyanın en fazla cefasını çeken kesimler. Özellikle bizim ülkemizde maalesef engelli olmak çok zor. Bu kadar zorluk çekerken yılda iki kez verilecek bayram ikramiyeleri bizim gibi güçlü bir ülkeyi ekonomik olarak etkilemez ve engelli bireyleri çok mutlu eder. Yıllardır dünyanın her yerinden gelen mültecilere ve göçmenlere gözü gibi bakan, bu kadar sağlık giderlerini karşılayan ülkemiz için engelli bireylere yılda iki kez bayram ikramiyesi vermek çok zorlayıcı olmasa gerek. Engelli bireylere bayram ikramiyesi konusunu Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilimiz Serkan Bayram'a anlatmıştık ve gayet olumlu buldular bu fikri. Yetkili bakanlarla görüşeceğini söylemişti sayın milletvekilimiz. Ama geçen yıldan beri olumlu bir dönüş alamadık. Şimdi yine görüşme talep ettik. İnşallah görüşme taleplerimiz karşılık bulur da yeniden bu konuyu hatırlatırız. Seçim öncesi toplumun her kesimine hakları verilirken ve maddi olarak imkanları iyileştirilirken bizim taleplerimizin de karşılık bulmasını istiyoruz. Sayın yöneticilerimizden bayram öncesi engelli arkadaşlarımızı ve ailelerini bir nebzede mutlu edecek olan bayram ikramiyesi sürprizini vermelerini istiyoruz, bekliyoruz. CİMER'den taleplerimizi yazalım arkadaşlar. Boş boş oturarak veya başkalarından bekleyerek bu talepler karşılık bulmaz. Biraz çaba gerektiriyor. Birlikte olalım, güçlü kalalım.